30 yıldır hiç berbere gittiğim yoktur. Eşimden daha iyi, daha huzurlu, daha şey... Evde tıraş olmak ne kadar güzel. Kış günü gidip, orada burada sıra bekleyip berberlerde olmaktansa bu daha güzeldir. Tabii parası da cebinde kalıyor. Biraz da mutlu oluyor. Aramızda biraz sevgi de olur o yüzden. O gizlice fotoğrafımızı çekmiş, medya vermiş. Sonra baktı ki fotoğrafımız geldi, medyada ödül mü almış, ne ben pek bilmiyorum onu. sosyal medyaya bayağı bir ilgi gördü. İnsanlar yolda annemle selfie çekmek istedi. İşte babamı annem merak ediyordu, görmek istiyordular.